altmış yaşını geçtiğinizde bacaklarınız her yıl güçlerinin yüzde ikisine kadarını kaybedebilir. Bu yüzden yürüme yavaşlar, merdivenler ağırlaşır ve siz farkına bile varmadan denge bozulur. Ancak asıl tehlike bu zayıflığın önlenmezse her hafta hızlanmasıdır. Bugün kaybettiğiniz gücü yeniden kazanmak için evde hemen başlayabileceğiniz üç basit egzersizi size göstereceğim. altmış yaşından sonra bacaklarınızın zayıflamasının en büyük nedeni yaşın kendisi değil, uzun süre oturmaktan ve sizi dengede tutan kasları yeterince kullanmamaktan kaynaklanan kas kaybıdır. Çoğu erkek yürümenin yeterli olduğunu düşünür, ancak yürümek kalça, uyluk ve stabilizatörlerinizdeki gücü yeniden inşa etmez. İyi haber şu ki doğru hedeflenmiş hareketlerle bu düşüşü tersine çevirebilirsiniz. altmış yaşından sonra bacak gücünüzü yeniden inşa etmek için spor salonuna, ekipmana veya uzun antrenman seanslarına ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan şey güç, denge ve istikrarlı yürüyüşten sorumlu kasları harekete geçiren üç özel egzersizdir. Her biri farklı bir zayıf noktayı hedef alır. Kalça stabilitesi, uyluk gücü ve koordinasyon. Ve son egzersiz bacak gücündeki haftalık düşüşü durdurmanın anahtarıdır. Egzersiz bir. Ayakta diz çekme güçlendirici. Bu egzersiz altmış yaşın üzerindeki çoğu erkeğin fark etmeden kaybettiği bir yeteneği geri kazandırır. Bacağı kontrollü bir şekilde kaldırma gücü. Bu hareket zayıfladığında her adım daha ağırlaşır, yürüme hızı düşer, merdivenler daha fazla çaba gerektirir ve denge yavaş yavaş kaybolur. Bu yüzden birçok erkek küçük kenarlara takılmaya başlar veya kaldırım basamağını geçerken kendilerini güvensiz hissederler. Ayakta diz çekme hareketi, kalça fleksörlerinizi, kalça kaslarınızı ve merkezinizi, bacaklarınızı sorunsuz bir şekilde kaldırmaktan ve vücudunuzu dengede tutmaktan sorumlu kasları yeniden harekete geçirerek bu sorunu doğrudan hedefler. Asıl tehlike, bu kasların sadece yaşla birlikte zayıflamaması, aynı zamanda kullanılmadıkları için zayıflamalarıdır. Uzun süre oturmak onları devre dışı bırakır. Bu da bacaklarınızın yumuşak ve tepkisiz hissetmesine neden olur. Tek başına yürümek bu gücü tam olarak geri kazandıramaz. Bu kasları tekrar çalışmaya zorlayan özel bir harekete ihtiyacınız var ve bu egzersiz tam da bunu yapar. Hem kaldıran bacağı hem de ayakta duran bacağı güçlendirir, engebeli zeminde dengeyi artırır ve adımlarınızın daha hafif ve kontrollü hissetmesini sağlar. Egzersizi yapmak için hafif destek almak üzere bir duvarın veya sandalyenin yanında durun. Merkezinizi sıkı tutun ve göğsünüzü dik tutun.
Ağırlığınızı sağ bacağınıza verin. Sol dizinizi kalça hizasına doğru yavaşça kaldırın. En üst noktada kısa bir an bekleyin. Vücudunuzun sallanmasına veya geriye yaslanmasına izin vermeden tam kontrol ile indirin. sekiz ila on kontrollü tekrar yapın, ardından taraf değiştirin. Kaldırırken nefes verin, indirirken nefes alın. Eğer kalça hizasına kaldırmak çok zorsa daha aşağıdan başlayın ve yavaş yavaş mesafeyi artırın. Eğer kolay geliyorsa üst noktada daha uzun süre bekleyin veya dengenizi zorlamak için desteği bırakın. Bacağınızı sallamaktan veya leğen kemiğinizi eğmekten kaçının. Amaç doğru kasların çalışmasını sağlayan yavaş, bilinçli bir harekettir. Birkaç seanstan sonra daha pürüzsüz yürüyüş, takıldığınızda daha iyi tepki verme ve engellerin üzerinden geçerken daha fazla güven fark edeceksiniz. Bacaklarınızın ne kadar güçlü ve dengeli hissettiğinde büyük bir değişiklik yaratan küçük bir harekettir. Egzersiz iki. Destekli sandalye çömelmesi yenileyici. Bu egzersiz, altmış yaşın üzerindeki birçok erkeğin fark etmeden kaybettiği temel bacak gücünü geri kazandırır. Kalçalar ve uyluklar zayıfladığında günlük hareketler daha ağırlaşır. Ayağa kalkmak daha fazla çaba gerektirir, merdivenler daha fazla güç ister ve denge daha az güvenli hissedilir. Zamanla bu bağımsızlıkta yavaş bir düşüş yaratır. Destekli sandalye çömelmesi, alt vücudunuzu tekrar istikrarlı, kontrollü güç üretmesi için eğiterek bu sorunu doğrudan hedefler. Bu hareket işe yarar çünkü her gün yaptığınız bir şeyi taklit eder, sandalyeden kalkmak. Ancak bacak gücü azaldıkça birçok erkek belini kullanarak veya ellerini kullanarak kendilerini yukarı iterek telafi eder. Bu, kas aktivasyonunu azaltır ve zayıflığı hızlandırır. Çömelmeyi doğru bir şekilde uygulayarak kalça kaslarını, dört başlı kasları ve derin dengeleyicileri yükü gerektiği gibi taşımaları için yeniden eğitirsiniz. Bu, daha pürüzsüz hareketlere, daha iyi eklem desteğine ve ayakta dururken veya yürürken artan güvene yol açar. Egzersizi yapmak için ayaklarınız yere sağlam basacak şekilde dizlerinizin biraz arkasında sağlam bir sandalyeye oturun. Göğsünüzü dik tutun ve merkezinizi hafifçe sıkın. Bacaklarınızı harekete geçirecek kadar öne eğilin. Ardından topuklarınızdan iterek yavaşça ayağa kalkın. En üst noktada kısa bir an bekleyin ve ardından aynı kontrolle kendinizi indirerek sandalyeye sertçe bırakmak yerine nazikçe dokunun. sekiz ila on iki pürüzsüz tekrar hedefleyin. Eğer bu zor geliyorsa ek destek için ellerinizi kullanın veya daha yüksek bir sandalye ile başlayın. Eğer çok kolay geliyorsa el desteğini kaldırın veya kas aktivasyonunu artırmak için indirme aşamasını yavaşlatın. Dizlerinizin içe doğru çökmesine veya momentum kullanarak çok hızlı kalkmanıza izin vermeyin.
Odak noktası, bacaklarınız tarafından sağlanan bilinçli harekettir. Düzenli pratikle bu egzersiz denge, koordinasyon ve kendine güvenli hareketten sorumlu tam kasları güçlendirir. Zahmetsizce ayakta durmanıza, diz gerginliğini azaltmanıza ve altmışlı yaşlarınıza ve ötesine geçerken bağımsızlık için gereken gücü korumanıza yardımcı olur. Egzersiz üç. Ayakta kalça uzatma dengeleyici. Bu son egzersiz altmış yaşın üzerindeki erkeklerde en çok göz ardı edilen kas grubunu hedefler, kalça kasları, glute. Kalça kasları zayıfladığında her şey zorlaşır, yürümek daha az güçlü gelir, ayakta durmak daha az dengeli hissettirir ve denge beklediğinizden daha hızlı düşer. Zayıf kalça kasları, erkeklerin ayaklarını sürüklemeye başlamalarının veya bir kaldırımdan inerken kendilerini güvensiz hissetmelerinin ana nedenlerinden biridir. Ayakta kalça uzatma hareketi, leğen kemiğinizi sabit tutan, adımlarınızı güçlü kılan ve tüm alt vücudunuzu koordine eden kasları yeniden harekete geçirerek bu düşüşü tersine çevirir. Bu hareketin bu kadar etkili olmasının nedeni basittir. Güçlü kalça kasları belinizi korur, kalçalarınızı destekler ve her adım attığınızda bacaklarınızı kontrol eder. Ancak uzun saatler boyunca oturmak, bu kasları devre dışı bırakarak arka bacak kaslarını, hamstrings ve sırtı görevi üstlenmeye zorlar. Bu da sertlik, kötü duruş ve bacak gücünde belirgin bir düşüş yaratır. Kalça kaslarını izole ederek ve onları tekrar çalışmaya zorlayarak kendinize güvenli yürüyüş ve engebeli zeminde daha iyi denge için gereken stabiliteyi geri kazanırsınız. Egzersizi yapmak için dik durun ve bir sandalyenin arkasını tutun veya bir elinizi hafifçe duvara koyun. Göğsünüzü yukarıda ve merkezinizi sıkı tutun. Ağırlığınızı sol bacağınıza verin. Sağ bacağınızı düz tutarak belinizi bükmeden yavaşça geriye doğru uzatın. Bacağınızı sallamak yerine kalça kaslarınızı sıkmaya odaklanın. Formunuzu bozmadan kaldırabildiğiniz kadar kaldırın, sonra tam kontrolle geri getirin. on yavaş tekrar yapın, ardından taraf değiştirin. Eğer hareket çok zor geliyorsa hareket aralığını azaltın ve nazik aktivasyona odaklanın. Eğer daha fazla zorluk istiyorsanız en üst noktada iki saniye bekleyin veya ek denge antrenmanı için desteği bırakmayı deneyin. Öne eğilmekten, dizi bükmekten veya bacağı momentumla kaldırmaktan kaçının. Amaç, kalça kaslarının işi yapmasını sağlamaktır. Düzenli pratikle bu egzersiz vücudunuzu dik ve dengeli tutan kasları güçlendirir.
Yürürken kendinizi daha desteklenmiş, günlük hareketler sırasında daha dengeli ve iş yükünü taşımak için sırtınıza daha az bağımlı hissedeceksiniz. Yaşın sessizce aldığı gücü yeniden inşa etmenin en basit yollarından biridir. Bu üç egzersizi birlikte yaptığınızda altmış yaşın üzerindeki her erkeği güçlü, dengeli ve bağımsız kılan temeli yeniden inşa ediyorsunuz. Diz çekme, her adımda kaldırma gücünü geri kazandırır. Sandalye çömelmesi, ayakta durmak, tırmanmak ve günlük hareket için ihtiyacınız olan gücü geri getirir ve kalça uzatma, kalça kaslarını, sırtınızı koruyan, dengenizi sabitleyen ve adımlarınızı sağlam ve kendinize güvenli tutan kasları uyandırır. Uzun antrenmanlara veya ekipmana ihtiyacınız yok. Sadece tutarlılığa ve bacaklarınıza yıllardır eksik olan stimülasyonu verme isteğine ihtiyacınız var. Her seans vücudunuza tekrar güçlenmesi için sinyal verir. altmış yaşından sonra güç şans değil. Bu, her gün yaptığınız bir seçimdir. Bu egzersizleri faydalı bulduysanız, bacaklarınız için en büyük farkı hangi egzersizin yarattığını bana bildirin. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece altmış yaşın üzerindeki erkekler için tasarlanmış bir sonraki rutini asla kaçırmazsınız. Ve belirli bir sorunu ele almamı isterseniz aşağıya bir yorum bırakmanız yeterlidir.